Gençler ne haber? Benim adım Okyanus. Geçmiş haftalarda kapı süsümüzü yapmıştı. Ondan sonraki hafta ağacımıza süs yapıp ağacımızı kurmuştuk. Bu hafta da arkadaşlarıma ve öğretmenlerime hediye yapacağım. Hediyenin maddiyatı önemli değildir. Ben bu hediyelere zaman ve emek harcadığım için daha değerli olacak. Annem ve babam sayesinde bu işin altından kalkabileceğimi düşünüyorum. Hadi başlayalım. İhtiyaç listesini söylüyorum. Çam ağacının altından topladığımız kozalaklar, altın renkli akrilik boya ve fırça, bu boyutlarda kesilmiş ahşap parçaları, bolca süsleme malzemeleri, silikon silikon tabancası ve bolca sevgiye ihtiyaç var. Hazırsanız başlıyoruz. Altın renkli akrilik boyamızla kozalağımızı boyuyoruz.
Okyanuscuğum,
Evet.
hediyelerinin birçoğunda emeğin var.
Evet. Emeğim olursa çok güzel olur.
Evet. Bu sene herkese kendin yapmayı tercih ettin yılbaşı hediyelerini.
Evet. Öğretmenlerime, arkadaşlarıma yapıyorum.
Harika görünüyorlar Okyanus.
Teşekkürler. Bu boyadığımız kozalakları bu ahşap parçalara yapıştırıyoruz. Kozalağımızı boyadık. Ahşap parçasına yapıştırdık. Şimdi de süslüyoruz.
Bu minik topçukları silikon tabancasıyla kozalağımıza yapıştırıyoruz. Silikon tabancası desteği alıyorum.
Çünkü kendimizi yakıyoruz.
Evet. Yıldızsız yılbaşı ağacı mı olurmuş? Ve işte ilk hediyemiz bitti. Ufak ufak da notlar yazmayı ihmal etmiyoruz.
Tamamdır.
Aa, bu da çok şık oldu Okyanus.
Yani önceki de bu da bence çok güzel oldu. Emek harcadığımız için.
Bence de. Evet, bence de. Eline emeğine sağlık.
Teşekkürler.
Ne kadar farklı yılbaşı hediyeleri yapıyorsun sevdiklerine.
Evet. İki tane ağaç yaptık.
Evet.
Acaba şimdi neler yapacağız?
Aa, bakalım neler yapacağız.
Evet. Yaptığımız bu güzel hediyelere güzel bir tane hediye paketi yapmayalım mı?
Ah, ne kadar güzel görünüyorlar.
Yani emek harcadık, güzel yaptık.
Eli, ellerine sağlık.
Şimdi yılbaşı temalı magnetlerimize geçiyoruz. Bunlar da daha farklı hediyeler olacak.
Astar atarak işe başlıyorsun sanırım.
Evet. Astarı atmamız lazım güzel boyamak için.
Evet.
Annem ne dersin, bunu buraya koyalım mı?
Bence yakıştı.
Evet.
O zaman yapıştıralım.
Olur.
Ne yapıyorsun?
Magnetimizi yapıştırıyorum.
Magnet yapıştırıyorsun.
Evet.
Tam ortaya geldi mi?
Tam ortaya geldi ama pek duramıyor yani. Ya bakın ne kadar şeker oldu.
Sen yaparsın da olmaz mı?
Teşekkürler.
Göster arkasında magneti de. Evet.
Ho ho ho. Ben bu kozalakları böyle süsledim. Siz kendi yaratıcılığınıza göre süsleyebilirsiniz. Videolarımı izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Sizi seviyorum.